Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Chicken Gun iki oynayacağız. Hani gördüğünüz gibi e, şey var. <coughs> E, oyuna yeni güncelleme gelmiş. Gel gelmiş yani, hala geliyor. Oyun, oyun Türkçe olmuş. Aslında Türkçe değil de dil eklenmiş. Ve şikayet. Hmm. Şikayet derken galiba e, report yani. Çünkü hep insanlar hile, hile, hile açıp duruyor ya. Şöyle demişler. Ne oluyor ya? Herkes hile açıyor ya. Haksız. Şimdi ben onlara hakkını bildirmez miyim? Şimdi o şimdi ben o şimdi ben e, report güncellemesi getirmez miyim ha? Siz naneyi yemediniz mi ha? Dedi galiba. Ve bazı kişiler e, Chicken Gun tarafından banlandı. Adamsın Chicken Gun. <laughs> Valla. Bir de Chicken Gun iki bu. Hani. Bir de bir de arkadaşlar artık e, şeyimizi görüyoruz. E, karakterimizi. Ona. Evet. Ee, isterseniz oyna tuşuna basalım. Evet arkadaşlar, gelelim. Şu an ne oluyor? Ha! Roster Day! <laughs> Kele bak kel. Ondan sonra siren kafa var. Hugi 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 solda doğ yazıyor şurada. Adam çok komik. İnsanlar çok komik he. Bebek zongi. Bebek zongi, bebek zongi, bebek zongi, bebek. Sen bana mı? Oh! Gel doy babana koş, gel doy. Bir de arkadaşlar ben hacklendim. Çok sinir bozucu. Şşt. Ruslu. Ruslu. Ona grup eklenmiş arkadaşlar. İsterseniz şey yapabiliyorsunuz. Arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Neyse. Oyunda para kazanabiliyor muyuz? Şşt. Dolap. Dolap. Hugi bugi var.
Hagi Hagi Bagi. Şşt, Hagi Bagi ne yapıyorsun? Şşt, Hugi Bugi. Ya. Neyse. Zaten bir şey yok ki, çıkaramıyorum. Hiçbir şey yok. Zaten zaten oyunda Rosturlu var. Bir de gitti. Bu arada arkadaşlar bir şey demeden önce e, sunucu eklendi ya. Burada e, bir bir şey eklenmiş. Grup diye bir bir şey eklenmiş. O zaman e, iyi hatırlayın. Şey demiştim. E, oyunda grup eklenmiş demişti ve eklenmiş. İsterseniz test edelim yani. Yani evet arkadaşlar girdim. Ee, burada Türkler yazılı. Burada sunucu adı yazılı. Burada burada Rus Ruslu bir şey yazılı. Ve ve burada şey yazılı. No kill e, Partition'sı Chicken Gun New tabi. İngiliz girmiş ona. Evet. Galiba e, No Kill Chicken Gun New tabi sanırsam e, İngilizler demiş bunu. Yazmış. Yani neyse. Burada sunucu oluştur yazılı. Burada oyunu kaydet ve bunu da burada ise sunucu kodlayıp geri yazıyor. Yani kod, kodluyorsun yani. Burada şey çıkıyor. Sunucu adı yazıyor. Yani ve şifre. Onları kodlayıp e, giriyorsun yani. Bu kadar kolay. <laughs> Neyse Türkiye'ye basmayacağım. Neyse çıkalım. Burada çıkış tuşu var, ondan basıyorum. Hop bastım. <coughs> Evet arkadaşlar, evet. Ee, burada şikayet yazılı. Bunda report güncellemesi gelmiyor. İsterseniz basalım. Bastım. Evet arkadaşlar, gelin. Ee, orası şeydi. <laughs> Yanlışlıkla şeyi basmışım. Sunucuyu fark etmemişim. Neyse. Ee, burada oyuncuyu adısı yazılı. Yani.
İsterseniz buradan çıkarabiliyorsunuz. Yani mesela e, burada burada şey yazılı. Konuşma kısmında küfür etti yazılı. Burada şey hile açtı. Burada ise ismini ismine küfür etti ve burada ise son burada rol roleplay'imiz yaparken roleplay'imizi bozuyor yapıyor. Ama bunları e, e, bunları reportlamak için bir oyuncu lazım. Oyuncuyu report, reportluyorsun. Ben buraya bir şey yapacağım. Yani gidiyor. Bu kadar kolay. Arkadaşlar e, Gansa basarım, yani dükkana. Yani, yani bastım arkadaşlar ve e, silahlar yazılı ve skin, şapka, göz, ağız, ayakkabı, boyama. Sözde para dört yedi dört yedi iki dört dört dokuz dokuz altı yazılı. Yani silahlar, skin, şapka, göz, ağız, ayakkabı ve boyama yazılı. Yani bunlar kolay. Gidiyorum. Baktım. Ne eksik, ne eksik. Ee, neyse diğer modlara bastım zaten. Ee, burada zombiler yazılı. Burada lanetli canavardan kaç. O ne ya? <laughs> E, ses squad olabilir mi? Bilmiyorum. Neyse. Burada Huggy Wuggy var ve burada haritalar var. Bu haritaları biliyoruz zaten. Ben baktım. Güzel haritalar varmış. İyi ki, iyi ki eklenmiş demişim. Neyse. Yeni harita yok, ben sonradan fark ettim. Neyse. Bunları biliyoruz. Sadece şunu biliyor. Şunu bilmiyor. Yoksa o şey olabilir mi? Elite Squad. İsterseniz basayım ya. Arkadaşlar bir şey oldu. Şu an bu mod yani lanetli canavardan kaç modusu. Anla, anlamadınız mı? İngilizcesi ise Elite Squad'dan Elite Squad. Devam etmek için bu tuşa basınız yazıyor. Tamam. Basalım arkadaşlar. Bastım. Aha arkadaşlar, buraya spawn oldum. Evet. Ya neden çok az? Neyse. Galiba biz bilgisayarları toplayacağız. Çünkü her yerde e, bilgisayar var. Bak burada da var. Burada da. Bunları nasıl çıkarıyor? E, neyse. Tamam. Anlamışsınızdır. Bunu aldım. Evet. Şunu da mı alacağız? Uzaktan aldım ha. Onda helikopter çıkacakmış. Yani. Evet. Şunu da mı alayım? Uzaktan alamadım. Mesela cips zıplamada al. Burada al. Hop. Tamam. Ölmeyeyim ha. Canım zaten az. Allah bakar. Bunu, onu da alacaktım. Bu bu e, Elite Squad canavarları beni öldü. Ama bazı farklı Elite Squad. Bak burada yeşil canavarlar var. Normalde Elite Squad'da böyle canavarlar yok ama çıktı. Evet. Neyse. Neyse, Chicken Gun iki yapmıştım. O canavarları. Bazı canavarlar çok güçlü, çok hızlı koşuyor. Ama neden böyle yapmışlar? Bak bu mesela bu bu, bu canavar neden e, uçuyor? Yani böyle şeyler neden var? <laughs> Mesela bunlar neden buraya gelemiyor? Öyle çok saçma. Helikopter. Canım inecek misin? Daha, oo, daha, daha şeyler varmış. Bunlar varmış. Bunları da alayım. Bunu, Allah be. Ölecektim ha. Chips. Üç chips zıplama çıkmış. Güzel. Çık çık. Şimdi al. Güzel. Allah kadar. Tamam. Easy, easy. Ee, başka başka yok mu? Ha, sanmıyorum. Helikopter indi mi? Hmm. Burada. Uzaktan bakıyorum. Bence vardır ya.
Şu an cip zıplamaya basıyorum. Aha! Bir tanesiyle buldum arkadaşlar. Hop. Aldım mı? Aldım. Güzel. Helikopter, helikopter, helikopter. İndi. Evet arkadaşlar, burada bir şey oluyordu da. Şu an şarjım bitecek, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir şey oluyor. Gene gidiyoruz. Aynı Huggy Wuggy gibi değil miydi? Allah. Yani. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, coins. Yani. Bir de neden coin yaz, yazılı? Para yazılı gelmiyor mu? Ee, <laughs> neyse. Şimdi yanlışlıkla yapmıştır. Yanlışlıkla coin yazmıştır. Bundan. Neyse. Ee, yine aynı lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, aynı lobiye geri döndük. Neyse. Ee, eğer eğer e, eğer on like gelirse Chicken Gun iki komik montajı çekeceğim yani. Hep Chicken Gun bir mi ya? Bari Chicken Gun iki komik montajı çekelim yani. Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer like attın, eğer like attın, attıysanız, eğer abone olduysanız ve ve bye bye.